2025 yılında açıklanan verilere göre sıralı il nüfusları: 81 Bayburt. İlin nüfusu 83.676'dır. Önceki yıla göre nüfus 2371 kişi azalmıştır. 80 Tunceli. Nüfus 86.612. Önceki yıla göre nüfus 2705 kişi azalmıştır. Azalış oranı %3,03. Tunceli nüfusu orana göre en çok azalan 3. il. 79 Ardahan. Nüfus 91.354. Nüfus önceki yıla göre 1465 kişi azalmış. 78 Gümüşhane. İlin nüfusu 142.617. Önceki yıla göre 5.922 kişi nüfus kaybetmiş. Azalış oranı %3,99. Geçen sene orana göre nüfusu en çok azalan il Gümüşhane'dir. 77 Kilis. İlde nüfus 156.739. Nüfusta 1560 kişilik bir artış yaşanmış. 76 Artvin. İlin nüfusu 169.280. Nüfus geçen sene 3076 kişi azalmış. 75 Çankırı. Nüfus 199.981. 5520 kişilik azalma yaşanmış. 74 Bartın. Nüfus 206.715. Nüfus geçen yıl 523 kişi azalmış. 73. sırada Iğdır var. 206.857 nüfusla. İl geçen sene 2881 nüfus kaybetmiş. 72 Sinop. İlin nüfusu 226.957. Geçen yıl 2759 kişilik azalış yaşanmış. Sinop iller sıralamasında bir sıra gerilemiş. 71 Bilecik. Bilecik'te nüfus 228.495. Nüfus 437 kişi artmış. Bilecik iller sıralamasında bir sıra ileri gitmiş. 70 Erzincan. İlin nüfusu 241.239. Nüfusunda 2160 kişilik bir azalış yaşanmış. 69 Kırşehir. İlde nüfus 244.546. Önceki yıla göre 2633 kişi nüfus kaybetmiş. 68 Karabük. İlin nüfusu 250.478. Önceki yıla göre 4764 kişilik bir azalış yaşanmış. 67. sırada Karaman var. 262.791 nüfusla. Nüfusta geçen yıla göre 1169 kişilik bir azalış var. 66 Kars. Nüfus 272.300. İl geçen yıla göre 6035 nüfus kaybetmiş. İller sıralamasında bir sıra gerilemiş. 65 Burdur. İlde nüfus 275.826. Önceki yıla göre nüfus 1626 kişi azalmış. Buna rağmen iller sıralamasında bir sıra ilerlemiş. 64 Hakkari. Nüfus 282.191. Hakkari geçen yıla göre 5434 kişi azalmış. Buna bağlı olarak da nüfus sıralamasında iki sıra gerilemiş.
63 Kırıkkale. İlin nüfusu 283.053. Geçen yıl 2691 kişilik bir azalış yaşanmış. 62 Bingöl. Nüfus 283.276. İlin nüfusu geçen yıla göre 2379 kişi azalmış. Ama buna rağmen iller sıralamasında iki sıra ilerlemiş. 61. sırada Yalova var. 307.882 nüfusla. İlin nüfusu 3102 artmış. 60 Nevşehir. Nevşehir'de 317.952 kişi ikamet ediyor. İlin nüfusunda geçen sene 1958 kişilik artış yaşanmış. 59 Bolu. Bolu nüfusu 326.409. İlin nüfusu 1620 kişi artmış. 58 Siirt. Nüfus 336.453. Nüfusta 10.959 kişilik azalma yaşanmış. Siirt miktar bakımından nüfusu en çok düşen ikinci il. Orana göre ise nüfusu en çok düşen üçüncü il. Azalış oranı %3,15. İl nüfus sıralamasında bir sıra gerilemiş. 57. sırada Amasya var. Nüfusu 342.378. İlin nüfusu 2849 kişi artmış. İller sıralamasında bir sıra ileri gitmiş. 56. sırada Rize var. İlde nüfus 346.977. Rize'de nüfus 3529 kişi azalmış. 55. sırada Bitlis var. Nüfusu 359.808. Bitlis nüfusu sadece 61 kişi artmış. Yani neredeyse sabit kalmış. Geçen sene nüfusu en az değişen il Bitlis'tir. 54 Niğde. İlde nüfus 372.708. Niğde nüfusu 4372 kişi azalmış. Niğde iller sıralamasında bir sıra geri gitmiş. 53 Uşak. Uşak'ta nüfus 375.310. İlin nüfusu 1691 kişi azalmış. Buna rağmen iller sıralamasında bir sıra ilerlemiş. 52 Kırklareli. Nüfus 379.031. Geçen yıla göre 1875 kişilik artış var. 51. sırada Kastamonu var. 381.991 nüfusla. İl geçen yıl 6.999 nüfus kaybetmiş. 50. sırada Muş yer alıyor. Nüfus 392.301. Nüfusta geçen sene 7.578 kişilik bir azalış yaşanmış. 49 Düzce. İlde 412.344 kişi ikamet ediyor. İlin nüfusu 2479 kişi artmış. 48 Yozgat. Nüfus 413.161. 7538 kişilik bir azalış var. Buna bağlı olarak iller sıralamasında bir sıra kaybetmiş. 47 Edirne. Nüfus 421.247. İlin nüfusu 1334 kişi artmış. Edirne sıralamada bir sıra ilerlemiş. 46 Aksaray. Aksaray'da 439.474 kişi ikamet ediyor. 970 kişilik artış var. 45 Isparta. Nüfus 446.409. 3368 kişilik azalış var.
44 Giresun, nüfus 455.922, 5790 kişilik azalış var. 43 Ağrı, ilin nüfusu 499.801, 11.437 kişilik azalış var. Ağrı geçen sene miktar bakımından en çok nüfus kaybeden ikinci il. 42. sırada Çorum var. 522.335 nüfusla. Nüfusta 7.016 kişilik azalış var. 41 Osmaniye, ilin nüfusu 561.061. Geçen sene deprem etkisiyle nüfusu azalmıştı. Bu sene ise nüfusta 3.395 kişilik artış yaşanmış. 40. sırada Çanakkale var. 568.966 nüfusla. Nüfusta 1533 kişilik azalış var. 39 Şırnak. Nüfus 570.826. Sadece 81 kişilik artış var. Yani Şırnak nüfusu neredeyse sabit kalmış. 38 Kütahya. 571.078 nüfusla. İl geçen sene 4596 nüfus kaybetmiş. 37 Zonguldak. Nüfus 586.802. Zonguldak nüfusu geçen sene 4690 kişi azalmış. 36 Elazığ. Nüfusu 603.941. Elazığ nüfusu 470 kişi azalmış. 35. sırada Adıyaman var. İlin nüfusu 611.037. Önceki yıl deprem etkisiyle nüfus azalmıştı. Bu yıl ise 6.059 kişilik bir artış yaşanmış. 34 Tokat. Tokat'ta nüfus 612.674. İlin nüfusu 5.740 artmış. 33 Sivas. Geçen sene ilin nüfusu 13.394 kişi azalmış. Miktar bakımından nüfusu en çok azalan il Sivas olmuş. Buna bağlı olarak da nüfus sıralamasında bir sıra kaybetmiş. 32 Batman. Nüfus 654.528. Batman nüfusu 7.323 kişi artmış. Nüfus sıralamasında bir sıra ilerlemiş. 31 Erzurum. Erzurum'da nüfus 745.005. Önceki yıla göre 4.988 kişilik azalış var. Erzurum nüfus sıralamasında bir sıra kaybetmiş. Erzurum büyükşehir olmasına rağmen nüfusu 3 senedir büyükşehir olma sınırı olan 750 binin altında. 30. sırada Afyon var. Afyon'da nüfus 750.193. Geçen yıla göre 1151 kişilik azalış yaşanmış. Nüfus sıralamasında bir sıra kaybetmiş. Afyonkarahisar büyükşehir değil ama buna rağmen nüfusu 2 senedir büyükşehir olma sınırının üzerinde. 29. sırada Malatya var. Malatya'da nüfus 750.491. Malatya'da nüfus önceki yıl deprem etkisiyle ciddi oranda azalmıştı. Bu sene ise 7.766 kişilik bir artış var. Buna bağlı olarak nüfus sıralamasında 2 sıra yükselmiş.
28. sırada Ordu var. Ordu'da nüfus 770.711, İl 5089 nüfus kaybetmiş. 27. sırada Trabzon var. Nüfusu 822.270, İlin nüfusu 2082 kişi azalmış. 26. sırada Mardin var. 895.911 nüfusla Mardin nüfusu 7.037 kişi artmış. 25 Eskişehir. Nüfusu 921.630, 6.212 kişilik bir artış var. 24 Denizli 1.061.371, 2.289 kişilik artış var. 23 Muğla. Nüfus 1.081.867. Geçen yıl Muğla nüfusu 15.131 kişi artmış. Muğla nüfusu orana göre en çok artan 3. il. Nüfusta %1,42'lik artış var. 22 Sakarya. Nüfus 1.110.735. İlin nüfusu 12.620 artmış. 21 Van. Van'ın nüfusu 1.118.087. Geçen yıl 9.525 kişi azalmış. Buna bağlı olarak iller sıralamasında bir sıra kaybetmiş. 20 Kahramanmaraş. Maraş'ta nüfus 1.134.105. Önceki yıl deprem etkisiyle ciddi bir azalış yaşanmıştı. Bu sene ise nüfus 17.487 kişi artmış. Artış oranı %1,57. Maraş orana göre nüfusu en çok artan ikinci il. İller sıralamasında da bir sıra ilerlemiş. 19 Aydın. Aydın'da nüfus 1.165.943, 4.241 kişilik artış var. 18 Tekirdağ. İlin nüfusu 1.187.162. Tekirdağ nüfusu geçen sene 20.103 kişi artmış. Artış oranı %1,72. Tekirdağ geçen sene orana göre nüfusu en çok artan il olmuş. 17. sırada Balıkesir var. 1.276.096 nüfusla. Balıkesir nüfusunda 2.577 kişilik artış var. 16 Samsun. Nüfus 1.382.376, 4.830 kişilik artış var. 15 Kayseri, 1.452.458 nüfusu var. Geçen yıl ilin nüfusu 6.775 artmış. 14. sırada Manisa var. 1.475.353 nüfusla. Manisa nüfusu geçen sene 363 kişi azalmış. 13 Hatay. Hatay'ın nüfusu 1.562.185. İl önceki yıl deprem etkisiyle ciddi bir nüfus kaybı yaşamıştı. Bu sene ise 17.545 kişilik bir artış var.
12 Diyarbakır. Nüfus 1.833.684, 15.551 kişilik artış var. 11 Mersin. Nüfus 1.954.279. Mersin nüfusu 15.890 kişi artmış. 10. sırada Kocaeli var. 2.130.006 nüfusla. Geçen yıla göre 27.099 kişilik artış yaşanmış. 9 Gaziantep. Antep nüfusu 2.193.363. İlin nüfusu geçen yıl 29.229 kişi artmış. Antep miktara göre nüfusu en çok artan 3. il. 8 Şanlıurfa. Urfa nüfusu 2.237.745. Önceki yıla göre 23.781 kişilik artış var. 7 Adana. Adana'da 2.280.484 kişi ikamet ediyor. İlin nüfusu 10.186 artmış. 6 Konya. Konya nüfusu 2.330.024'tür. Nüfus 9.783 kişi artmış. Türkiye'nin en büyük 5. ili Antalya. Nüfusu 2.722.103. Antalya nüfusu geçen sene 25.854 kişi artmış. 4. sırada Bursa var. Bursa'nın nüfusu 3.238.618. İlin nüfusu geçen yıla göre 24.047 kişi artmış. Türkiye'nin en büyük 3. ili İzmir'dir. İzmir'in nüfusu 4.493.242'dir. İlin nüfusu 13.717 kişi artmış. Artış oranı %0,31. Türkiye'nin en büyük ikinci ili başkent Ankara. Ankara nüfusu 5.864.049. İlin nüfusu geçen sene 60.567 kişi artmış. Ankara miktar bakımından nüfusu en çok artan il olmuş. Artış oranı ise %1,04. İlk sırada İstanbul var. İstanbul Türkiye'nin en büyük ili. İstanbul'un nüfusu 15.701.602'dir. İlde nüfus geçen yıl 45.678 kişi artmıştır. İstanbul miktara göre geçen yıl nüfusu en çok artan ikinci il olmuş. Artış oranı ise %0,29. 2025 yılında açıklanan verilere göre Türkiye'nin toplam nüfusu 85.664.944'tür. Önceki yıla göre Türkiye nüfusu 292.567 kişi artmıştır. Nüfus artış hızı binde 3,4'tür. Geçen yıla göre nüfus artış hızımız yükselmiş ama önceki yıllara göre hala çok düşük. Türkiye'de ne kadar yabancı olduğunu öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.